Selamlar. Siber Gündem'in bu haftaki serisinde Linux sistemleri etkileyen bir backdoor'dan, sevmediği projeleri ifşa eden bir Apple mühendisinden, Google'ın Android Google Chrome'da yapmayı planladığı bir değişiklikten ve çok daha fazlasından bahsediyor olacağım. Eğer hazırsak, çayımızı ya da kahvemizi aldıysak, beğen tuşuna basıp bir de abone olduysak şimdi gelin videoya geçelim. Geçtiğimiz hafta X Z paketinde bir backdoor, yani arka kapı tespit edilmiş ve bu sizi bile etkiliyor olabilir. Yani Linux kullanan herkes bu saldırıdan etkileniyor olabilir. Şimdi gelin size olayın detaylarını biraz açıklayayım. X Z paketi Linux sistemlerde kullanılan bir sıkılaştırılmış dosya türü aslında. Nasıl Windows'ta zip'imiz, rar'ımız varsa Linux'ta da gzip, bzip gibi buna ek olarak X Z adında sıkılaştırılmış bir dosya türümüz var. Bu dosyaları oluşturabilmek ve oluşturulmuş dosyaları açabilmek için X Z adında da bir komut satırı aracımız var. Bu komut satırı aracının kodlarında bir güvenlik araştırmacısı backdoor kodu bulmuş. Microsoft'ta çalışan bu araştırmacı yirmi dokuz Mart'ta kendi kullandığı sunucudaki S S H sorunlarını çözmek için araştırmalar yapıyormuş ve tam olarak bu sırada X Z paketinde zararlı olduğu tahmin edilen obfuscate edilmiş bir kod parçacığı bulmuş. Bunu araştırdıktan sonra bunun bir backdoor olduğunu an-, anlamış. Şimdi obfuscate ne, backdoor ne, bunu birazcık daha açacağım. Backdoor dediğimiz şey saldırgan kullanıcının zafiyetli uygulamada yazdığı bir kod. Bu kod devreye girdiği an saldırgan kullanıcının makinesine bir istek gidiyor. Bir arka kapı açılıyor. Bu arka kapıyı kullanarak da saldırgan sizin makinenize, yani kurban kullanıcının makinesine sızabiliyor. Yani son derece kritik. Zaten zafiyetin koduna gidip baktığınızda da on üzerinden on olarak değerlendirildiğini göreceksiniz. Herkesi etkilediği için de buna supply chain saldırısı diyoruz. Yani tedarik zinciri saldırısı. Neden tedarik zinciri saldırısı diyoruz? Çünkü üçüncü parti bir programda bulunuyor ve o programı kullanan herkes bundan etkileniyor. Üçüncü parti, onu kullanan herkes doğal olaraktan bir tedarik zinciri oluşmuş oluyor. Ve bu tedarik zinciri içerisinde bulunan herkes bu güvenlik açığından etkileniyor. Obfuscation ne demek? Obfuscation dediğim şey de Türkçe'ye karmaşıklaştırmak olarak çevriliyor. Bunu daha çok JavaScript dosyalarında görürsünüz. Çünkü yazan kişi yazdığı kodun anlaşılmamasını ister. Adı üzerinde karmaşıklaştırmak. Anlaşılmaması için yazdığımız kodu çeşitli teknikler kullanarak daha karmaşık hale getiririz ki bunun yapılma nedeni yazdığımız kod bize özel kalsın. Sadece biz anlayalım. Bu nedenlerden bir tanesi. Ama asıl neden, saldırganlar tarafından kullanıldığı asıl neden yazdığımız kodun, yani saldırganın yazdığı kodun antivirüs yazılımları, I P S, I D S gibi çeşitli güvenlik önlemlerince tespit edilememesi, bir imza oluşturulamaması. Bunu yaptığınız zaman saldırgan kullanıcı ne yapıyor? Zararlı kodu antivirüslerden hop bypass edip geçirebiliyor. Bu adam da bunu yapmış. X Z'nin reposunda, bu GitHub'da bulunan reposunda zararlı kodu obfuscate etmiş ve oraya yapıştırmış. Şu an zaten GitHub bu kodu ulaşıma kapattı. Çünkü repo şu an GitHub'ın politikalarını ihlal ediyor. Ee, Eğer X Z paketi sisteminize yüklüyse bunu X Z tire tire version diyerek kontrol edebilirsiniz. beş altı sıfır veya beş altı bir versiyonunu kullanıyorsanız siz de etkileniyorsunuz. Yeni bir yama yayınlanmadığı için, yani bir üst versiyona geçip bundan kurtulamazsınız. Downgrade etmeniz, bir, bir önceki versiyona düşmeniz gerekiyor. Peki bu nasıl olmuş olabilir? Yani böyle bir saldırı nasıl gerçekleşmiş olabilir? İki mümkün nedeni var. Bunlardan bir tanesi ya geliştiricinin kendisi kafayı bozdu, millete zarar vermek istiyor, bir amacı var. Ya da en baştan beri amacı buydu, uzun süre bekledi. Bilerek yazdığı kodun içerisine backdoor'u enjekte etti. Bir diğer nedeni de o repoya erişim olan herhangi bir kullanıcı hacklendi ve repoda kodda böyle bir değişiklik yapıp obfuscate edilmiş zararlı kodu pushladı. Buna başka bir neden olabilir. Şu an çok fazla bilgi yok bu konuyla ilgili. Oldukça her şey gün yüzüne çıkmaya başlayacak ve bize neler olduğunu göreceğiz. Kamu spotudur. X Z paketinin hangi versiyonunu kullandığınıza bakın ve update edin. Etkilenen sistemlerde şunlar: Fedora, Debian'ın bazı versiyonları, OpenSUSE'nin bazı versiyonları ve Kali Linux. Benim kitlemin büyük bir çoğunluğunda Kali Linux kullandığını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar kesinlikle bir bakın. Eğer downgrade etmeniz gerekiyorsa edin. Bir ürün için para ödemiyorsanız aslında ürün olan şey sizsinizdir. Siber güvenlik sektöründe çok sık söylenen ve son derece doğru olduğunu düşündüğüm böyle bir söz var. Geçtiğimiz hafta bir grup araştırmacı oturup Phantom Overlay adındaki oyun hilesi geliştiricisini araştırmış. Phantom Overlay, Call of Duty gibi Phantom Overlay özellikle Call of Duty için ve benzer oyunlar için aimbot, wallhack gibi çeşitli hileler geliştiren bir hile geliştiricisi. Bu adamların oyun hilesinin içerisinde bir Infostealer olduğu tespit edilmiş. Infostealer nedir? Infostealer dediğimiz şey adı üzerinde info, bilgi, stealer, çalmak, bilgi hırsızı. Infostealer dediğimiz şey sizin sisteminizde aktif olduktan sonra doğrudan tüm bilgileri çalıp kendi geliştiricisine yollayan bir kod. Bunlar nasıl bilgiler? Oyunlardaki oturum açma bilgileriniz, tarayıcınızdaki çerezler, tarayıcınızdaki kayıtlı olan kullanıcı adı şifreler, oturum açtığınız tüm platformlardaki kullanıcı adı şifre bilgileri gibi tüm bilgileri toplayıp geliştiricisine yollayan bir zararlı yazılım aslında. İşte Phantom Overlay'in kodları içerisinde de böyle bir zararlı yazılım tespit edilmiş. Bu zararlı yazılım özellikle Activision oyunlarını ve Activision kullanıcılarını hedef alıyormuş. Zaten Activision'ın bununla ilgili çift faktör doğrulamayı açın diye önerisi var. Çift faktörlü doğrulamayı herkesin açması zaten gerekiyor. Ortak bir bilgisayarda oturum açtıysanız mümkünse açmayın. Bu tarz bilgilerinizi paylaşmayın. Özellikle şu ihtimal beni çok korkutuyor. Ben bu konuda çok dikkat ediyorum. Kırtasiyelerde falan ortak bilgisayarlar var. Gidip bilgisayardan çıktı alıyorsunuz değil mi? İşte bu bilgisayar belki bir zararlı yazılım tarafından hacklendi. Sizin oradaki bilgileriniz de gidebiliyor. Bu tarz durumlarda aslında oradaki bilgisayara kişisel bilgilerimizi vermemek en temizi. En temizi ne yapmak? Bir drive link oluşturmak, adama o linki vermek, o linkten çıkarttırmak. Tabii drive link uzun oluyor. Onu bir o linki kısaltmak lazım da. Bu bilinçli hareket etmek bence çok iyi olur. O yüzden bu habere de burada yer vermek istedim.
OneRep nokta com kullanıcı verilerini Google dahil çeşitli insan arama motorlarından kaldırdığını iddia eden bir şirket. Bu şirketin C E O'su Dimitri Shelest bazı güvenlik araştırmacıların radarına takılıyor. Güvenlik araştırmacıları dediği gibi çeşitli domain sağlayıcı platformlar üzerindeki yaptığı araştırma neticesinde Dimitri Shelest'ın geçmişte yüzlerce farklı insan arama motoru olarak kullanabilecek çeşitli domaini satın aldığını tespit etmişler. Bu durum üzerine de tabii C E O Shelest durur mu? Durmaz. O da bir açıklama yapmış. Geçmişte böyle hatalar yapmasaydık şu an OneRep gibi kaliteli bir şirket olmazdı. İnsanların verilerini bu kadar hızlı bir şekilde kaldıramazdık şeklinde bir açıklama yapmış. Ama bu benim biraz kafama takıldı. Acaba savaşı çıkaran da sonlandıran da aynı kişi olabilir mi diye düşünmeden edemiyorum. Bunun arkasında büyük bir gizem yattığına inanıyorum. Zaten haberin yorumlarına baktığımda da insanlar birbirine girmiş. Bu konuda çeşitli yorumlar yapıyorlar. Ve sırada genel teknoloji gündemi. Geçtiğimiz hafta İsveç'te bir grup araştırmacı tıp sektöründe yapay zekanın etkisini merak ediyor ve bunun için bir araştırmaya koyuluyor. Araştırmacılar iki ortopedik cerrahı tamamen gerçek dışı altı farklı taburcu kağıdı hazırlatıyorlar. Hazırlanan bu altı farklı taburcu kağıdını daha sonrasında hem doktorlara hem de yapay zekaya, ChatGPT'ye veriyorlar. Ardından ChatGPT ve doktorlar tarafından hazırlanan raporlar alanında uzman, alanında uzman on beş kişilik bir heyete sunuluyor. Heyet bu raporları inceliyor ve raporlar arasında gözle görülür hiçbir fark tespit edemiyorlar. Yani hem ChatGPT'nin hem de doktorların hazırladığı raporlar gerçekten doğru rapor olarak gözüküyor. Tek fark zaman. Doktorlar bir rapor için yaklaşık otuz dakika harcarken ChatGPT bir raporu üç dakikada hazırlıyor. Yani arada gözle görülür on kat bir fark var. Bu da gözler önüne şunu sermiş oluyor. ChatGPT ve çeşitli diğer yapay zeka çözümlerini tıpta da kullanmak gerçekten insanların işini kolaylaştırabilir. Eğer tıp okuyan takipçilerim ya da doktor takipçilerim varsa hayatınızda yapay zekayı entegre ediyor musunuz? Ne oranda ediyorsunuz? Bunu yorumlarda yazın. Ya da etmiyorsanız bence kesinlikle etmelisiniz. Bir diğer teknoloji haberimiz Google ile ilgili. Google, Chromium'un kodlarında sekme düzenleyici olarak kullanılabilecek yeni bir özelliği aktif hale getiren bir kod değişikliği yapmış. Android Google Chrome'da çalışacağı düşünülen bu özellik arka planda kullanılan, aktif olmayan, uzun süredir kullanmadığınız sekmeleri otomatik olarak arşivleyecekmiş. Bu da ne olacak? Daha fazla RAM optimizasyonu sağlayarak Google Chrome'un daha düzgün çalışabilmesini sağlayacak. Eğer isterseniz de arşivlenen bu sekmeleri tümünü görüntüleyip görüntüleyebilecekmişsiniz. Şahsen ben son derece verimli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Umarım sağlıklı bir şekilde çalışır. Eğer böyle olursa gerçekten Android cihazların bir tık daha optimize olarak çalıştığını en azından tarayıcıda görebiliriz. Çünkü ben kendi adıma düşünüyorum. Ben çok fazla sekme açıyorum ve sürekli arkada açık kalıyor. Ben böyle bir özelliğin gelmesini şahsen. Siber gündemin son ve ilginç teknoloji haberi Apple ile ilgili. Bir Apple çalışanı, daha doğrusu artık eski bir Apple çalışanı Apple'daki sevmediği projeleri ifşa ediyormuş.
Nasıl yapıyormuş? Bunun için bir gazeteciyle ortak çalışıyormuş. Wall Street Journal'daki bu gazeteciyle adamın on binden fazla mesajı varmış. Apple da bunu tespit ettikten sonra muhtemelen işten atmış. Bu bilgiyle ilgili çok detay yok. İşten ne zaman atıldığını, kendisiyle mi ayrıldı, Apple mı attı bunu bilmiyorum. Ben işten atıldığını düşünüyorum. Ardından da adama bir tazminat davası açmış. Adam kasıtlı olarak bu verileri sızdırdığı için ayrıca Vision Pro ile ilgili adamın veri sızdırdığı düşünüyormuş. Apple yirmi beş bin, yirmi beş bin dolarlık bir tazminat davası açmış ve şu an adam ve bu Apple, bu adam şu an adam ve Apple dava içerisindeler. Muhtemelen Apple davayı kazanacak. Benim merak ettiğim konu Apple'ın adamın bu verileri sızdırdığını nasıl öğrendiği. Bununla biraz baktım. Adam gazeteciyle mesajlaşırken şirketin verdiği iPhone'u kullanıyormuş ve tabii ki Apple'ın da bu verileri okuma izni olduğu için mesajları okuyaraktan adamın verileri sızdırdığını tespit ettiğini tahmin ediyorum. Ama benim asıl kafama takılan konu acaba ne oldu da bu adamdan şüphelendiler? Muhtemelen bir iş arkadaşıyla gitti. Bunun muhabbetini yaptı. En azından hissettir. Muhtemelen bir iş arkadaşıyla gitti, bunun muhabbetini yaptı. Ya da bir şekilde hissettirdi arkadaşlarına. Onlar da şikayet edince böyle bir durumun olduğunu, incelemeye alındığını düşünüyorum. Siber Gündem burada bitti. Umarım bu haftaki videoyu sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca video, ayrıca video ile ilgili yorumunuz varsa lütfen bunu yorum yapın. Gelecek hafta yeni bir siber gündemde yeniden görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.